Merhaba Layloncular, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle dağılmış intermec P M dört'ün arızasına bakacağız ve toplamaya çalışacağız. Başlayalım. Evet arkadaşlar, burası cihazın sağ tarafı, mekanik kısmı. Sol tarafında kart kısmı var. Anakart ve besleme kartı. Sol tarafında mekanik kısımda neler var? Dolu etiketin takıldığı kısım var. Ribon kısmı var. Ribon zaten şu an takılı. Boş ribon etiket yazdıktan sonra boş ribonu buraya sarıyor. Burada baskı kafamız var. Altında yazdırmayı sağlayan yazıcı kafası var. Termal. Etiket sensörlerimiz var. Etiketin arasından geçmesi gerekiyor ki etiketi algılasın. Hata vermesin. Burada da boş etiket rulosu var. Yazdırdıktan sonra etiketi buraya, boş kısmını buraya sarıyor. Mekanik kısmı bu şekilde. Etiket nasıl takılıyor onu da gösterelim. Burada normalde plastik parça olması gerekiyor ki bu rulonun hareket etmemesi için. Tabii onu da kırmışlar sanırım. Videonun başında da göstermiştik, kapak düşmüştü. Menteşeleri olmadığı için. Menteşeleri olmadığı için yan kapağı düşüyor. Etiketi buradan etiket sensöründen geçiriyoruz. Aşağıdan alıyoruz ve boş etiket rulo kısmına takıyoruz. Etiketimi, etiketimizi ayarladıktan sonra baskı rulosunu kapatıyoruz ve test etiketi alıyoruz. Alamıyoruz. Evet, neden etiket alamıyoruz? Baskı kafamız yerine tam oturmamış çünkü. Buradan da görüldüğü üzere. Mavi ışık yanıp söndüğünden de anlayabilirsiniz zaten. Ee, sensörler görmez, etiket bitmiştir. Baskı kafası tam oturmamıştır. Yani mavi ışık yanıp söndüğü sürece bir sıkıntı var demektir. Baskı kafasını kaldırıyoruz. Tırnaklarının, baskı kafası tırnaklarının roller'a yani yuvasına tam oturacak şekilde kapatıyoruz ve mavi ışık sönüyor. Hatayı gidermiş olduk. Tekrar bir etiket alalım. Etiket alma, etiket takma işlemi bu şekilde. Biraz da cihazın menüsünü kısaca anlatalım. Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, cihazın ön kısmı bu şekilde. Burada menüde gezinmemizi sağlayan yön tuşları, menüye girmemizi sağlayan setup tuşu, enter tuşu ise menüde yaptığımız değişiklikleri onaylamamızı ve menü içinde gezinmemizi giriş tuşu olarak da geçiyor. Pause tuşu herhangi bir yazdırma durumunda durdurmak istediğinizde kullanabilirsiniz. Yani genelde çok sık kullanılan bir tuş değil.
E, fit tuşu etiket almamıza yarıyor. Yani etiketi taktık mesela, etiket bitti. Yeni etiket taktık. Fit tuşuyla etiketin e, kalibrasyonunu ayarlıyoruz. Yani kesikli etiket olduğu için fit tuşuna bastığınızda etiketin e, ayarlamasını yapması gerekiyor. Herhangi bir sorun varsa zaten dediğim gibi mavi ışık yanıp sönüyorsa sıkıntı var demektir. Sabit kaldığında herhangi bir sorun yoktur. Şimdi setup tuşuyla menüye girelim. Burada bizim basitçe kullanmamız gereken menüler neler? Network menüsü. Network menüsünde I P ayarlarını yapıyoruz. Burada manuel olarak kendimiz bir I P veriyoruz. Manuel. D H C P dediği otomatik ağ bağlandığında kendisi otomatik I P alması için. Biz burada manueli kullanacağız. Manuel bir I P vereceğiz. I P adresi şöyle düşünün. Burada önemli olan I P'nin son hanesi. Bağladığımız ve ağda olan diğer cihazlarla I P'nin son hanesi aynı olmaması gerekiyor ki çakışması yaşanmasın. Burada baştaki üç blok da önemli tabi. Ee, aynı ağda kullanmak istiyorsanız farklı cihazları başlarının aynı olması gerekiyor. Yani bu üç hanenin aynı olması gerekiyor. Şöyle düşünün. Ee, burayı il, ilçe ve mahalle olarak düşünürsek buranın da apartman numarası gibi yani ayrı olması gerektiğini söyleyebiliriz. Yani burası mesela biz biraz, biraz sonra da gireceğiz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir herhangi bir son rakam aynı olmayacak şekilde bilgisayarımızla bağlantı yapıp zaten cihazında network alakalı bir problem var. Ethernet bağlantısıyla çalıştığı için cihaz. Normalde U S B ile de bağlanabiliyor ama U S B ile bağladığınız zaman e, maksimum iki cihaz falan bağlayabilirsiniz bir bilgisayara. Hadi üç olsun. Ağla bağladığınız için herhangi bir şekilde fabrika ortamında istediğiniz kadar cihaz bağlayabilirsiniz. Tabii I P'nizin boş olması gerekiyor. birden iki yüz elli dörde kadar I P verebilirsiniz son hanesini. Başları da yine aynı şekilde ama başlarının aynı grupta olması gerekiyor ki birbiriyle veya siz bilgisayardan uzaktan bağlantı kurabilirsiniz. Şimdi biz I P'mizi verelim. Ben mesela yüz yirmi üç olarak verdim. Bunu bilgisayarla haberleştirmeye çalıştığımda bilgisayarımın I P'sinde yine yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir olarak yazacağım ve devam eden adresi de verebilirim. yüz yirmi dört de verebilirim veya birden iki yüz elli dörde kadar herhangi bir I P adresi de verebilirim. Ama sadece bu bilgisayarla bağlantı yapacağımız zaman, yani ben sadece bilgisayarla cihaz arasında bir kablolu bağlantı yapıp bağlantıyı test edeceğim. Herhangi bir sorun var mı yok mu? Ona göre devam edeceğim. Şimdi enterladığımızda onaylamış oluyoruz. Netmask dediği de yine I P <clears throat> adresinin alt segment, sekmesi.
Bunda yine aynı şekilde normalde iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, sıfır olur standartı ama bu cihazda iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, sıfır sıfır olarak ayarlanmış. Bunu da bilgisayarımızdan bu şekilde ayarlamamız gerekiyor ki haberleşmemizi yapabilelim. Tekrar enter'lıyoruz. Default router dediği de I P adresinin aynısı olacak. Şöyle aynısı derken yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir olarak gireceğiz ki alt ağ maskemiz bu şekilde olsun. Bunu da enter'lıyoruz. I P v altıyı kullanmıyoruz bu menüde. I P adresinden name server falan kullanmıyoruz. Network type var burada. Ethernet, wireless, normalde kablosuz olan cihazlar da var ama bu direkt kablolu olduğu için Ethernet seçili. Network menüsü bu kadar. Yine medya kısmında media size dediği, e, başlangıç, etiketin başlangıç ayarı sıfırda. Yani zaten feed tuşuyla etiket aldığımız için otomatik kendisi ayarlama yapacak. Bunda bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Genişlik ve yüksekliği de aynı şekilde. Bunda da bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Paper type burada transfer direkt termal olarak, yani transfer dediği ribon kullandığınız zaman, şu an cihazda ribonlu olduğu için transfer olarak kullanıyorsunuz. Transfer seçili normalde. Direkt termal dediği de ribon kullanmayıp sadece termal etiket kullandığınız zaman bu seçeneğe geçiyorsunuz. Biz şu an ribonlu kullandığımız için transfer olarak kullanıyoruz. Ribon kontrast, ribonun koyuluğu yazdırırken bu tabi fazla yüksek olursa ribonun daha çok kullanılmasına, termal yazıcının daha çabuk bitmesine, ömrünü yitirmesine sebep olur. Yani burada ekstra kullanmanız gereken ayar yok. Bu zaten transfer olarak ayarlı. Burada kontrast yine etiket baskısını yükseltebiliyor, yani koyuluğunu, açıklığını ayarlayabiliyorsunuz ki bunun da sıfırda durması daha sağlıklı olur. Test fit dediği, e, dediğim gibi fit tuşuyla aynı işlevi yapıyor. Sadece herhangi bir sorun var mı yok mu onu görmek için menüden de bu şekilde test etiketi alabilirsiniz. Bu medya menüsü bu kadar. Print test'te e, kafanın e, sıcaklık, yani kullanma kullanım derecesini görebilirsiniz. altı yüz kırkta. Bunu da değiştirmenize gerek yok zaten. Kendisi otomatik ayarlıyor. Test print dediği burada baskıyı test edebileceğiniz seçenekler var. Diamonds dediği bu şekilde cheese. Direkt yani burada termalde herhangi bir sorun var mı yok mu bunu buradaki test etiketleri, test baskılarıyla kontrol edebilirsiniz. Setup infosunu da görebilirsiniz. Herhangi bir ayarlarıyla alakalı bir sorun var mı yok mu? Buradan bakabilirsiniz yine.
Print speed dediği yazdırma hızı. Yazdırma hızı da yine etiketi çok hızlı yazdırırsanız ribon yırtılabilir veya baskılarınız kötü çıkabilir. Bunu da yine değiştirmezseniz daha sağlıklı olur. Menüsü bu şekilde. Yani kısaca anlatmaya çalıştım ki kafanız karışmasın. Ana ekranı da bu şekilde. Şimdi bir network kablosuyla bilgisayara bağlayıp bağlantısını bir test edelim. Sorun var mı yok mu? Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, network kablosunu bilgisayarla yazıcı arası bağladım. Ee, şu an siz de görüyorsunuz yeşil ışık kararsız, tutarsız bir şekilde bazen çalışıyor bazen çalışmıyor. Sokette de şöyle bir sıkıntı var zaten. Normalde taktığınızda çıt diye bir ses gelip kablonun oturması gerekiyor tırnağının, ama için, içindeki tırnağın kırıldığı için soketteki o da sağlıklı bir şekilde çalışmıyor. Işıklar da fonksiyonları yerine getirmiyor. Yani bir bağlantı deneyeceğim ama bakalım ne çıkacak. Normalde bilgisayarda gördüğünüz bu şekilde bağlantının yeşil sağ yanıp kahverengi yanıp sönmesi gerekiyor ki haberleşmesi, yani çalıştığını, normal çalıştığını görebilmemiz için, ama yazıcıda az önce gördüğünüz şekilde kararsız bir şekilde yanıp sönmeler mevcut. Bir bağlantıyı I P adresimizi ayarlayıp bir test edelim bakalım. Evet, ben şu an e, bilgisayarımın Wi-Fi özelliğini kapattım. Sadece kablolu olarak bilgisayardan yazıcı arasına bir bağlantı verdim. Şimdi ağ paylaşım merkezini açıp şöyle göstereyim. Burada yerel ağ bağlantısını tıkladığımızda burada cihazımızın şu an aldığı I P bu şekilde. Yani benim bilgisayarımın aldığı I P bu şekilde. Biz bunu yazıcımızla haberleştirebilmek için I P v dört ayarlarını elle girmemiz gerekiyor ki yazıcıya ulaşabilelim. Cihazın I P'si yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir yüz yirmi üçtü. Biz de e, üstünde bir I P veya altında birden iki yüz elli dörte kadar bir I P verebiliriz. Biz de yüz yirmi dört yapalım kendi bilgisayarımızı. Subnet maskımızı iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır sıfır olarak ayarlamıştık. Yine alt A maskı A geçidimizi yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir olarak cihazdaki gibi ayarlayıp tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra Bir ping atarak buradan komut dosyasından bir haberleşme var mı yok mu, cihaza ulaşabiliyor muyuz, onu denemek istiyorum. Ping yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yüz yirmi üç demiş cihazın I P adresini. Bunu bu şekilde yazıp enterladığınız zaman cihazda bağlantı olup olmadığını görebilirsiniz. Şu an bağlantı var. Ee, yirmi milisaniye ile başlayıp yirmi milisaniye kadar düştü. Bunu sürekli kontrol etmek isterseniz ping yazdıktan sonra I P adresini yazıyorsunuz yine. Boşluk bırakıp sonuna tire T koyduğunuz zaman bağlantıyı sürekli test edecektir. Siz durdurana kadar bu sonsuza kadar devam edecektir. Yani şu an bağlantı var görünüyor, çalışıyor görünüyor. Ama, e, ışığa baktığımızda network ışığına sağlıklı bir yanma şekli yok. Bunu tabii biz sadece bilgisayarla cihaz arasında bağlantı kurarak denediğimiz için bağlanıyor olabilir. Bunu fabrika ortamında birçok cihazın, bilgisayarın ve diğer sistemlerin bağlı olduğu bir ağa bağladıkları zaman nasıl bir sıkıntı yaşıyorlarsa bize cihazı bu şekilde gönderdiler. Böyle böyle bir sorunumuz var diye. Zaten arada görürseniz bir hafif, e, yükselmeler oluyor. Ara ara bir milisaniyelik değerlerde yükselme oluyor. Bu ilerleyen süreçte bir sıkıntı. Zaten bunun için göndermişler büyük ihtimalle. Bir de, e, Bartender programıyla etiket çıkartmayı deneyelim. Şu an bağlantımızı kurabiliyoruz. Şu an pinglemeye devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor ama bilgisayarla direkt yazıcı arasında bağladığımız için şu an normal bir şekilde hala ping atmaya devam ediyor. Bunu da şöyle gösterebilirim. Kabloyu çıkarttığımız zaman, bağlantıyı kestiğimiz zaman zaten bir süre sonra ulaşamadığını göreceksiniz. Ping atıyor ama yani, e, network ışığının siz de gördünüz sağlıklı bir yanma şekli yok. Bir veri gönderip program üzerinden çıktı almayı deneyeceğiz. Çıktı alıyor mu almıyor mu bakalım. Şu anda hala gelmedi. Ve şu an geldi. Ben programı açıp bir test baskısı almaya çalışacağım. Şu şöyle göstereyim ben size. Şu an ulaşabiliyoruz. Buraya bir tane, e, tek satırlık bir test yazısı yazalım.
Deneme olarak bir adet de barkod ekleyelim. Deneme ve bir adet barkod olarak test etiketimizi ayarladık. Ben şimdi aygıtlar ve yazıcılar ekranından şöyle cihazın görüp görmediğini yazıcı özelliklerinden, bağlantı noktasından I P'sini ayarlamamız gerekiyor. on sıfır iki doksan altı bağlantı noktası adı olarak gözüküyor. Burada yazıcı veya I P adresi yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir yüz yirmi üç olduğu için şimdi yazıcıya veri gönderdiğimizde çıktı alabileceğiz. Bir adet baskı olarak seçelim. Gönderdik. Yazıyı yazdırdı. Baskıyı alabildik. üç adet gönderelim. Şöyle göstereyim. Tabii etiket boyutunu, e, programda farklı olduğu için hepsini tam olarak çıkartmadı. Ama sonuç olarak denememizi yaptık. Etiket alabildik. Bir de bunu tabii ki normal kendi ağımıza bağlayıp test etmemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde <clears throat> I P'sini pingleyebilecek miyiz? Yani cihazı kontrol ettiğimizde cihaza ulaşabilecek miyiz? Çıktı alabilecek miyiz? Biz şu an bilgisayar ve yazıcı arasında bir bağlantı sağladık. Yani şu an sadece bilgisayarımız ve yazıcımız var. Diğer ağlarda diğer cihazlar bağlandığı zaman bir sorun oluyorsa <clears throat> bunu detaylı bir şekilde incelememiz gerekecek. Ona göre bir işlem yapmamız gerekecek. Cihazı ağa bağlayıp deneyelim. Evet arkadaşlar, cihazımız hala ping atmaya devam ediyor. Bilgisayarla yazıcı arasında bağlantımız var. Ee, şimdi bunu kablosunu çıkartıp kendi ağıma dahil edeceğim bir switch yardımıyla. Bir de bu şekilde kontrol edeceğiz. Bilgisayarımı da şu an mevcutta kablosuz ağıma bağladım. Burada cihazın I P'sini görebilirsiniz. Yani bilgisayarın kablosuz ağda aldığı I P yüz yirmi bir. Bizim cihazımız da burada bağlı kablolu olarak. Bunda aldığı, kendi verdiğimiz I P yüz yirmi dörttü. Burada tabi, e, bizim ağ maskemiz farklı olduğu için onu cihaz üzerinden değiştirmemiz gerekiyor.
Bizim kullandığımız ağ maskesi iki üç iki yüz elli beş sıfır olarak bunu cihaz üzerinden değiştirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ağ maskesini değiştirdim. Bunu da şöyle gösterebilirim size. Kablolu bağlantım hala cihazda devam ediyor. Onu değiştirmedim. Buraya cihazın I P'sini yazıyorum. Cihazın menüsüne giriyorum. Burada internet üzerinden de erişim sağlayabilirsiniz. Yani I P adresini yazdığınız zaman, internet bağlantısı olduğu zaman. Burada konfigürasyon menüsünde yine cihazın üstündeki ayarlar da buradan kontrol edebilirsiniz yine aynı şekilde. Burada I P'sini normalde iki yüz elli beş sıfır sıfır ayarlamıştık. Ben az önce değiştirdim. üç iki yüz elli beş sıfıra getirdim ki bizim ağımızla aynı blokta olması için. Yani bizim kablosuz ağ bağlantımız şu şekilde üç iki yüz elli beş olarak ayarlı. Bizim kablosuz ağ bağlantısını yapacağımız için switch üzerinden, yani bilgisayardan ayıracağımız için cihazı aynı gruba çekmemiz gerekiyor. Bu da önceki ayarladığımızda bu şekilde iki iki yüz elli beş sıfır sıfır olarak. Şimdi kabloyu bilgisayardan çıkartacağım. Bağlantı zaten direkt göreceksiniz. Bunu switch'e bağlayacağım. Yani ağa bağlı olan bir, buradaki internetime bağlı olan switch'e bağlayacağım. Şu an bağladım. Bağlantı zaten I P'miz ayarlı olduğu için gelmesi lazım normalde. Ama cihazda bir problem varsa ulaşamadığımızı, yani ping atamadığımızı göreceğiz zaten ki şu an atamıyoruz. Henüz gelmedi görünüyor. Cihazın network ışıklarından da fark ediyorsunuzdur zaten düzgün çalışmadığını. Normalde yeşilin sabit kahverenginin yanıp sönmesi gerekiyor haberleşme veya veri gönderiminde. Ama şu an onu göremiyoruz. Bilgisayara ulaşamıyoruz. Pardon, e, yazıcıya ulaşamıyoruz. <clears throat> Kablolu bağlamamıza rağmen. Yani bilgisayarda ulaşabiliyoruz direkt kabloyla bağladığımız zaman ama ağımıza dahil ettiğimiz zaman ulaşamıyoruz cihaza şu an. Bu da e, network harici bir kart olmadığı için, yazıcının anakartında sabit olduğu için anakartla ilgili bir problem var. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Zaten yan kapak menteşeleri de olmadığı için onları da takacağız. Müşteriye bilgisini vereceğiz. Ona göre diğer videoda da gösterebiliriz. Tabii bu müşterinin kabul edip etmemesine bağlı.
Bu şekilde çözmeye çalıştık, yardımcı olmaya çalıştık. Böyle de videoların devamını gelmesini isterseniz abone olup beğenip yorum yaparsanız iyi veya kötü her türlü destek olmaya çalışırız. İlla ki yanlışımız vardır. Yanlış yaptığımız şeyler vardır. Bu şekilde görüşmek üzere.